Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün de BİM'e gidiyoruz. on yedi Ekim'in e, ürünlerini erkenden bulduk. Yepyeni ürünler bulduk sizler için. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Böylelikle indirimli ürünleri, yepyeni ürünleri kaçırmamış olursunuz. E, Lütfen butonlara basalım, yüz otuz bin olalım. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bizler de çok memnun oluruz. Yorumlar, yorum bırakmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. O zaman geçelim mi videomuza?
Keyifli seyirler.
E, güzelmiş bunlar. Şöyle Benante'nin e, figürlü kupası var. Buna bakın.
Hayvan figürlü kupa yüz doksan dokuz T L'ymiş.
Hayvan figürü. üç yüz altmış C C'ymiş. Şuna bir bakalım nasılmış. Ay, çok güzel. Şöyle bak.
Hı hı. Koala var üstünde.
İçinde yeşil.
Şöyle.
Üstünde de böyle hello yazıyor. Bu da arkadaşlar çok amaçlı şöyle alt açma be-, beziymiş.
Alt açma beziymiş. üç yüz kırk dokuz T L. Bu da yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden.
Hmm.
Bunun paketini, paketlisini bulamadık, açmışlar. O yüzden böyle göstereceğiz.
Açmışlar. Bak şöyle. Şöyle göstereyim, içi fileli.
Hı hı. Buraya da böyle her şeyi istediğinizi koyarsınız.
Şöyle. Çıt çıtlı yani, şöyle bak.
Evet.
Açılabiliyor.
Aynen.
Şöyle cırt cırtlı bak. Ne kadar güzel bir şey.
Hı hı.
Hmm, neler çıkmış neler. Bir şey var. Ee, blender'ı.
Blender.
Bu da bin liraya inmiş. Bak bu indirimde şu an. Şöyle görüyorsunuz beş yüz elli wattmış. Şunlar gelecek haftanın ürünlerinden buharlı temizleyici arkadaşlar. dört bin, dört bin üç yüz elli lira arkadaşlar.
üç yüz elli.
Gelecek haftanın ürünleri. Fiyatı iki yüz on dokuz lira.
Evet, altılı BİM'e gelecek haftada gelecek yeni ürünleri.
Ha, Frezya'nın şeyleri, e, tabakları, pasta tabakları.
Paşabahçe.
Hı, Paşabahçe'nin ürünü. Paşabahçe'nin Frezya kaseleri gelmiş. Bunların dördü ne kadardı? seksen dokuz.
seksen dokuz.
seksen dokuz T L.
Gelecek haftanın ürünlerinden bu da.
Aynen.
Bak biz erkenden bulduk BİM'de bunları.
Evet, erkenden bulduk.
BİM'e geliyor. Gelecek haftanın ürünü.
Aynen. Bak şöyle.
Şöyle göstereyim.
Dörtlü. Bak çok güzel.
Ay bunlar çok şıkmış anne.
Çok güzel.
Güzel.
Fiyatı da iyi bence. seksen dokuz lira.
Bence de iyi. Dört tanesi. Dört tanesi niye?
Hı hı. Dört tanesi seksen dokuza geliyor. Dörtlü. Şöyle açığı da burada zaten bu şekilde.
Yuvarlak fırın tepsisi iki bin iki yüz doksan dokuz liraymış bu da.
Ha şöyle ikili. Ölçülerine bakalım. Ölçüsü var mı ya?
yirmi altı otuz santim.
Ha tamam. Şöyle.
Bir alayım onu.
Allah şefin ürünü.
Ürünlerden dörtlü çerezlik yuvarlak.
Bak şöyle dört. Dörtlü. Baksana ne güzel. Deseni.
Şöyle farklı deseni de var, onu da göstereceğim şimdi. Bunu bir gösterelim.
Şunu bir göster. Bak dört adet.
Bir de şöyle bir deseni var. Buna da bakalım birlikte.
Bakın bunların, aa, bunlar daha güzelmiş.
Ben de bunları daha çok beğendim.
Bunlar daha güzel, baksana. Haftanın ürünlerinden şöyle e, kovalar geliyor. Su kovaları. Ha. Ne diyor? Ha.
Su kovası on iki litre yazıyor.
on iki litre. Ha. Bir bakalım mı buna?
iki yüz dokuz T L'ymiş bunun fiyatı.
iki yüz dokuz lira mı?
Aynen.
Bakayım nereden açılıyor? Şuna bir bakayım.
Sen onu aç.
Hmm, bulamadım. Sizler için açtım. Daha ayrıntılı görebilmeniz için. Fiyatını da söyledik değil mi?
Evet, iki yüz dokuz T L'ydi.
iki yüz dokuz T L. Bunun daha büyüğü de gelecekti ama dur bakayım.
Selesi gelecek. Ba- çocuk yıkama küveti gelecek.
Selesi.
Bir de maşrapası var ama onu zaten buldum, göstereceğim size.
Bakayım onlar da.
Anne şunu tutar mısın ucundan ya? Şey, resim çekeceğim de.
Şöyle.
Hah böyle. Dur böyle.
Şöyle. Naşrafalar da gelecek arkadaşlar. Şunu da göstereyim size. Bundan ben de almıştım. Çok güzel oluyor bu. Hobby Life'ın ürünü. Fiyatı neydi bunun?
yetmiş dokuz T L. Bu da gelecek haftanın ürünü bu arada.
Evet. yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Bak çok güzel oluyor bunlar. Bu bıçaklar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle altı adet Rock'un e, fiyatı altı kişilikmiş, yüz on dokuz lira.
yüz on dokuz.
Şöyle bak, bu bıçaklardan kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Bunlardan almadım, bilmiyorum. O yüzden sizlere soruyorum.
Şekilleri şeye benziyor. Meyve bıçağına benziyor.
Aynen.
Değil mi? Aynı onlara benziyor.
Evet. Yorumlarınızı bekliyoruz. Şöyle. Bak şöyle bebek body'leri de gelmiş. Bunlar da altmış dokuz lira. Bunlar gelecek haftanın ürünleri değil mi?
Yeni, evet yeni. Hı hı.
Evet. Şöyle bakalım, dört aylık var. Şu elimdeki dokuz ay. Böyle şeyine göre farklı. Ee, şu altı ay.
Kısa kollusu var. Şöyle e, sıfır kollusu var.
Ha, atlet gibi.
Atlet gibi olan.
Ha. Bu da <clears throat> bunlar ne kadar?
Askılı.
Bunlar da aynı.
Hepsi aynı fiyat galiba.
Aynı fiyat. Şöyle bir sürü var. on iki ay, on iki ay. Bir sürü bu şekilde. Şöyle seleler de gelecek arkadaşlar. otuz sekiz litreymiş bunlar da. Ee, gelecek haftanın ürünlerinden fiyatı üç yüz on dokuz lira. Bunlar da büyük büyük.
Bayağı şey büyük ya bu.
Bundan almıştım ben bir tane. Bugün de alacağım inşallah. Dur bakalım. Bunlar iyi oluyor.
Aynen. Şu çocuk küveti var. Bir dakika, arkada arkada.
Şu.
Evet.
Bak. Şöyle. Şöyle paketinde. Bunun fiyatı bunun fiyatı da beş yüz altmış liraymış.
Bunun fiyatı burada yazmıyor, bakacağım.
otuz üç litre. Şöyle güzel bir küvet bebeklerimiz için.
Biraz uzaktan çekeyim böyle. Tamam, güzel.
Hı hı.
Dur koyma.
Tamam, şöyle. Böyle mi koyayım? Bak şöyle e, oturaklar, basamaklar da gelecek arkadaşlar.
Böyle dursun. Basamaklar.
Bunlar da yüz elli T L'ymiş.
Bunlar gelecek haftanın ürünü, bebekler için böyle basamak. Çocuklar için de bebek basamaz da çocuklar için yani.
Bebekler için. Çocuklar için canım, bebek nerede?
<laughs> yüz elli dokuz lira.
Çıkartamadım da içine girmiş.
Tamam olsun. Hani çok gölgen düşüyor ya. Biraz şöyle şey yap.
Hı.
Ben öyle tutayım istersen.
Sen tut.
Çünkü çok böyle gölgede kalıyor ürün. Dur şöyle yapayım.
Ben şunu çıkartayım da bir bak.
Şöyle bebek oturağı var. Bay, ne diyor? Banyo mama oturağı. iki yüz altmış dokuz lira bu da. Bu da yine gelecek haftanın ürünlerinden.
Buraya aslında çok gölge düşüyor. Neden anlamadım. Işıklandırmadandır belki.
Şunu çıkartacağım ama çıkartamadım.
Şöyle yapıyorum. Aslında çok güzel bir ürün. Rengi falan ama hani onu öyle gösteririz. Önemli değil. Gel.
Çıktı çıktı.
Getir o zaman. Getir buraya.
Bak şunu da çıkarttım. Bayağı iç içe girmiş. Zor çıkarttım. Ama çok tatlılar değil mi?
Hı hı. İkisi de çok güzel. Bebek ürünleri için.
Bebişler için. Çok güzeller. Bak şu yumaklar da arkadaşlar yeni gelecek haftanın ürünlerinden, yeni ürünlerden. Kit.
Kitty Baby.
Heh, Kitty Baby. Bunlar da ne tatlı değil mi renkleri?
yüz otuz dokuz.
Fiyatları yüz otuz dokuz lira. Şöyle üçlü. Şuna bayıldım.
Bu var.
Bir de şu var. Şöyle gösterelim.
Aa, renkleri şahane artık ama yani.
Artık bak şahane örgüler örersiniz bunlarla. Bak şu da çok güzel.
Şu da mavimsi.
Dur bakayım, daha var.
Başka var mı?
Daha var.
Göremedim.
Neler neler var. Bak şu da.
Aa, bu da sarımsı şöyle.
Hmm.
Beyaz, üstündekiler sarı mavi noktalar.
Bak şöyle var.
Şu biraz daha böyle sarımtırak bir renk. Bilmiyorum ne kadar görünüyor.
Hmm. Bak şu da.
Bir dakika marka.
Altta da var.
Pembeyle mavi <laughs> gördüm. Hemen koşarak çıkaracağım onu.
Oo, süper süper.
Dur bak bu.
Hepsini gösterelim.
Bir saniye.
Çok güzel yünler var.
Şu. Böyle tam böyle hani birisine böyle örmelik.
Bunlar kaliteli mi arkadaşlar? Kullanıyor musunuz?
Bir dakika.
Yani soralım size. İlla ki e, fikir alacağımız arkadaşlar vardır. Yorumlara bekliyoruz.
Şeymiş bunun markası. Ören Bayanmış. Onu da söyleyeyim.
Hmm.
Yani kaliteli mi size sorayım.
Hmm. Güzel. Öğren bayan kaliteli olur ama. Bak şöyle yandakilere de bakalım.
Bak şuradan da Bunlar da yine gelecek haftada gelecek yeniden.
Bak bunu. Ay şunlara bayıldım.
Bunlar da şey, modelin adı Magic Baby galiba.
Hmm.
Magic. Magic Baby.
Evet, bunlar hepsi gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. Hepsi yeni ürünler yani. Şöyle size paylaşalım sizlerle. Renkleri çok güzel.
Bak bunun böyle bir rengi var. Bir de o değil. O deminkilerden karışmış.
Şu, bu değil o.
Şu. Şu şu.
Ha şu.
Aa, aşağıda çok güzel renkler gördüm. Bunun altında. O, ne, onlar da değil. O da karışmış be.
O da karışmış oradan.
Bak bak şu alta bak alta.
Aa işte bunlar.
Bu güzel renk değil.
Hmm.
Bak bak alttaki bak yeşile meşe.
Tamam tamam. Göstereceğim şimdi. Ay şu sarıya bayıldım. Bak neler var neler.
Vallahi çok hoş şeyler var da.
Ay şu yeşile bak.
En güzel renkler de alta gitmiş sanki. Değil mi?
Oo süper süper şunlar.
O da o yırtılmış.
Bakayım başka ne var? Şunu gösterdik.
Bu böyle galiba.
Ah şuna baksana. Aa, o da elindekinin aynısı mı?
Bunun aynısı.
Hmm, çok güzeller var ya. Bak bu farklı.
Aa, mavimsi, mavi kahverengi tonları.
Şu.
Çok güzelmiş.
Bakalım daha ne var. Şu.
Aa, mor mor.
Bak.
Onu al, şu değil mi? Değil, değil.
Değil değil. Bunların rengi çok güzel ya. Dur. Bak. Şunların güzelliğine bak. Şahane. Şu.
Var mı başka? Hep diğerleri aynı çıkıyor. Tamam. Bunların ben bir resmini çekeyim. Böyle yeni gelecek ürünlerden Baby Mini Boy Hurç otuz yirmi üç on sekiz.
Bir, Ay ne güzelmiş bunlar hurçlar.
elli dokuz lira.
elli dokuz lira mı bu?
Hı hı.
Şöyle ölçüleri otuz çarpı yirmi üç ve on sekiz.
Bak dur, onun bir rengi de var.
Ay çok güzel. Şu bebişler pembe kız için, şunlar da erkek için bence.
Bunların bir resmini çekelim. Başka şeyler de var.
Bunlar da
Küçük boy bunlar da. Aynen iki çeşit var gerçekten.
elli iki çarpı yirmi sekiz yirmi.
Bu da küçük boy.
Hmm,
Bir dakika şöyle yansımasın diye uğraşıyorum da.
Baskılı küçük boymuş bunlar.
elli iki, yirmi sekiz, yirmi.
Huç.
altmış dokuz lira bunlar da gelecek haftanın ürünlerine.
Hı, bak şöyle göstersene.
Heh, tamam.
Şuradan daha renkli desenlerini şimdi böyle.
Bir dakika şöyle.
Ölç, ölçülerini de söyledik. Fiyatlarını da söyledik.
Söyledim söyledim.
E, güzelmiş bunlar. Şöyle Benan, bak şöyle Benante'nin yedi parça kahvaltı seti de gelmiş arkadaşlar. Bunlar da yeni gelmiş ürünlerden. Şöyle bir bakalım mı şuna?
Hemen bakalım. Ee, fiyatı da yedi parça dört yüz T L.
Şöyle bir bakalım. Hepsini size göstermek istiyorum.
Aynen. Şey, e, bir yer var mı öyle gösterecek?
Hı? Var işte burası.
Tamam tamam. Şöyle parça parça hepsini göstereceğiz. En son yerine koyacağız.
Hı hı.
Heh.
Şöyle.
Bak şöyle iki tane e, şeyi var şöyle. Çerezlik gibi bir şey.
Hı hı.
Ay, şunları biraz geri itelim, sonra geri koyacağız.
Şöyle.
Şöyle. Şöyle büyük bir parçası var.
Bak. Çok güzel ama bunlar.
Tabağı var böyle. Aa, ondan kaç tane var?
Bundan da dört tane var.
Dört. Dört tane var.
Bir de şunu göstereyim.
Olur.
Bak.
Şöyle gösterelim size.
Ay çok güzel bunlar. Bayıldım valla. Bak şöyle dört tane pasta tabağı arkadaşlar. Şöyle iki tane de böyle minik tabaklardan. Bir de servis tabağı. Çok güzeller.
Öyle. Tamam, bunları şimdi yerine koyalım mı?
Tamam koyalım. Sen şu kağıdı ver bana. Arkadaşlar on altı santim emaye kaseler de geliyor. Bunlara da bir bakalım. Bunlar da yeni gelmiş. Şöyle bir göstereyim size. Ay çok güzel bunlar. Bak bak.
yüz yetmiş beş T L. Bir tanesi.
Bir tane, bir tanesi mi yüz yetmiş beş?
E, bir tanesi. Evet. Bunu çıkarmamışlar kutudan.
Ha, tamam.
O yüzden böyle dört tane var.
Acaba dedim dörtlü mü?
Yok yok.
Bak çok güzel bu da.
on altı santim. Böyle.
Benim de çok hoşuma gitti bak. Arkadaşlar bunlar gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları erkenden bulduk. Bizim BİM'e gelmiş. on altı santim sahan. Fiyatı neydi?
üç yüz on dokuz.
üç yüz on dokuz. Bak şöyle kapağı da bu şekilde. Şimdi bunlar çok güzel.
Vallahi çok güzelmiş bu. on altı santim.
Çelik. Çelik tencere. Gayet de güzel.
Bir de şu on dört santimi var. Bu da yine yeni ürünlerden. Bak.
Arkadaşlar BİM'e çok güzel e, bölmeli organizer kutusu gelmiş. Bunu da ilk defa görüyorum. Bak şöyle. İçi de şu şekil.
dört litre.
dört litre yüz yirmi beş liraymış bu da.
Vallahi değişik bir ürün. Böyle sanki beslenme çantası gibi şuradan kulpu var.
Çok değişik.
Çok hoş.
Evet evet çok güzel bak.
Alayım mı bunu ben be?
Şey ama şurası şey.
Şöyle yola tutacağım.
Heh.
Ha, kapatılmıyor mu?
Şurası şey. Dur ben sağlamını bulayım da.
Ha, orası şey mi?
Kırık.
Bozmuşlar mı? Tamam.
Ha şunu götüreyim.
Tamam, dur dur.
Göstereyim. Şurası şey bozuk. Şöyle gele
Tabaklar var on yedi santim. Bunlar da on dokuz buçuk liraymış. Bunları da daha önce göstermemiştik. Gösterelim bulmuşken.
bulmuşken bu şeye benziyor biliyor musun? Şu kahvaltı şeyin tabaklarının modelinden papatya deseni.
Hı hı. Aynen. Bak şöyle uzun saklama kapları var. Dörtlü altmış dokuz buçuk lira.
Şöyle gösterelim bak. Dörtlü. Ne güzelmiş. Bak boyutları da zaten burada belli. Şöyle. Göstereyim dur boyutlarını görsünler. Daha net karar verirler. Nasıl olsa şöyle bir göstereyim.
Burası müsait. Bazen müsait olmuyor. Gösteremiyorum. Çok kalabalık oluyor. Şöyle göstereyim size. Bak. Bak.
Güzel.
Şöyle göster. Bak. Gördün mü? Şu yedi buçuk litre. Şunda var mı bir şey? Heh.
Onların yok ya.
Bu bunun bir küçüğü. Bak şöyle gösterelim. Şöyle.
Böyle.
Bak. Daha ayrıntılı bir şekilde gösterdim size.
Bir de onun şu rengi de var. Bu rengi de var, evet.
Tamam.
Bak şöyle ortadan açılır çöp kovası var.
Siyah beyaz.
on sekiz litre altmış dokuz liraymış.
Tamam. Şöyle bakalım onlara.
Şöyle pratik banyo köşeliği var. Bu da kırk dokuz lira.
Onun beyazı da var bak arkada. Beyaz. Şöyle bak çiçekler gelmiş. Şöyle BİM'e.
Kalan şeyler.
Heh, kalonşeler doksan T L. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle içim açıldı maşallah. Ne güzeller. Şöyle renk renk güzel güzeller arkadaşlar.
Bak şunlar.
Gelecek haftanın ürünlerinden Rakle'nin şöyle ikili şeyleri. Kadeh, kadehleri.
Kadehleri. Hı hı.
Buna bir bakalım.
Ayaklı bardakları. yüz elli dokuz lira bu. Gelecek haftanın ürünü dediğimiz gibi.
Hmm.
Bir bakalım.
Şöyle bir bakalım da.
Nasıl? Çıkmıyor mu?
Çıkar.
Şık mı? Hı, şöyle.
Şöyle bak. yüz elli dokuz lira. Sanki mıknatısla koymuşlar oraya.
Yapıştırmışlar gibi değil mi?
Hmm. Bak bunlar arkadaşlar.
Yola tutalım mı? Gel böyle böyle gel.
Hmm.
Şöyle tutayım.
Bak.
Böyle.
Şöyle tutayım ben de. yüz elli dokuz lira değil mi fiyatı?
Evet evet. Bak şöyle çok güzel cam çay bardakları gelmiş. dört yüz elli T L Rakle'nin.
Tamam.
on iki parça.
Şunu çok da güzel bak. Şöyle güzel bir takım. Bunlar da böyle yeni gelmiş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Güzel.
Bak şöyle Rakle'nin bardakları var. Bir dakika. Gold rimli su bardağı üçlü iki yüz on dokuz lira bu da.
Tamam. Şuna da bir bakalım da.
En son koyacağız yine aynı şekilde yerine.
Şimdi hızlıca size göstermek için.
Evet.
Şöyle bakalım. Ay bunlar da çok güzel.
Şöyle kaç C C bu?
Bakalım şöyle.
Yazmıyor.
Yazmıyor onu da.
Bir de şu var.
Bir de ona bakalım.
iki yüz elli lira bu da. Üçlü.
Tamam. Şöyle. Çok çok güzel baksana.
Bir de buna da bakalım.
Şöyle bak çok şık. Üçlü. Şöyle Berlin markanın otuz santim karnıyarık tenceresi de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. E, fiyatı yedi yüz otuz T L.
yedi yüz otuz T L.
Buna bir bakalım mı?
Bir bakalım hemen. Aynı şekilde geri koyacağız zaten.
Şöyle bir bakalım nasılmış.
Bu gelecek ürünlerden ve bence çok hoş bir şey. Hmm, boyut olarak yani. Bir bakalım hemen hızlıca.
Bak evet, güzel güzel. Şöyle bak detaylıca göstereyim.
Bir dakika şu şeyi ben alayım şuraya. Heh, tamam. Vallahi bunlar çok hoş biliyor musun?
Bu tencere güzel biliyor musun?
Evet.
Bak. Şöyle dik tutsun.
Hı.
Böyle mesela. Hah, böyle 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 dursun.
Bak ne kadar güzel bir tencere.
Şahane. Bir dakika. Kapağı biraz yamuk gibi.
Hı.
Şimdi oldu.
Şahane.
Boyutu da bunu da size şöyle göstereyim.
Çok da güzel ama bak.
Markası da şöyle Glass'in alt.
Hmm, markası da böyle.
Cam.
Şöyle şöyle. Şusu gelmiş. Bunun fiyatı da otuz dokuz.
otuz dokuz buçuk lira. Bu yeni.
Tabii yeni gelecek, yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Bizim buraya erkenden gelmiş bizim BİM'e. Şöyle iki adet var zaten paketinde. Hurç bulduk mesela.
Küçük boy hurç.
elli iki çarpı yirmi sekiz yirmi bir e, şeyleri, boyutları. Fiyatı elli dokuz lira.
elli dokuz. Bunun böyle pembesi de var galiba. Bak şurada.
Dur bakalım ona da. Şu değil mi?
Hı hı. Çıkar bakayım.
O aynısı mı acaba? Bakayım.
Bakayım. Küçük boy, evet aynısı. Pembesi işte.
Evet, bu da küçük. Aa, bu kızlar için, şu bir erkekler için işte. Çok güzel.
Şöyle
E, orlonları bulduk şöyle. Dora marka yeni ürünlerden. Şöyle size göstereyim. Çok üçlü.
üçlü.
Böyle renk renk bak. Bakın çok güzel. Orlonlar bol bol böyle örgü örersiniz. Şöyle bak, siyahı da var.
Başka farklı rengi var mı acaba?
Bakalım şöyle elimde doldu.
Hı hı.
Şöyle.
Pembe var işte. Onu gösterdim mi?
Pembeyi göstermedim. Bak şu renk, şu renk de çok tatlı. Bak ne kadar güzel. Oo, kaç renk var?
Bu kadar galiba.
Şunu göstermedim. Şunu göstereyim. Bak şöyle. O kadar çok renk var ki. Şurada bir de mor var da. Ona yetişemiyorum. Heh, orada. Bak.
Aa, bu da şey, bu da yeni. Bu da kristal modelinde farklı.
O da yeni.
Bu da seksen dokuz lira.
Kris. Bu da mı seksen dokuz lira?
Hı hı.
Ay bu çok güzel.
Bu da yeni gelecek modellerden.
Rengine baksana, o kadar güzel ki. Aa, şahane valla.
Başka?
Başka var mı?
Hep Dora var. O araya karışmış herhalde.
Şöyle. Hmm.
Hı, bak çıkarmışlar.
Onu işte şu. Bak şeyi de güzel bunun.
Yumuşacık.
Yumuşacık, ipi de güzel. Başka ne var? Bakalım başka renkleri varsa.
Aa, o renk çok güzelmiş. Bakayım döndür bir adına bakalım.
Adı Dora.
Dora.
Katlanır su kovası var. on iki litre. Gayet de güzel. İçinde açtım. Şöyle bir göstereyim daha net görün diye. Daha iyi bir fikir olur sizler için, herkes için. Güzel bir kova. Ben de aldım bundan, kullanıyorum. Bilmiyorum siz kullanıyor musunuz? Yorumlara bekliyoruz.
yirmi iki litre.
Oo, ne güzelmiş bunlar.
doksan dokuz lira. Bunu da erkenden bulmuş oldum.
Oo, doksan dokuz lira mı?
Hı hı.
Şöyle bak. yirmi iki litre. Tekrar koyabilir miyim ben bunu? Koyarım. Şöyle bir göstereyim. Daha net görmeniz için. Şöyle bak.
Güzelmiş bence. Baksana içi de bayağı büyük.
Ikea'nın kutularına benziyor.
Hı hı.
Değil mi?
Evet, fiyatı da uygun. Şu tarafa doğru koyar mısın anne?
Bak şöyle. Şöyle mi?
Evet, tamam.
Şöyle.
Kapandı kafası.
Şunu gösterelim. Bak şöyle. Güzelmiş ama bak bunlar.
Cam meyvelik.
Bir bakalım şuna nasılmış. Aa, güzelmiş bak. Şöyle açayım sizin için. Gayet de güzel bir ürün bak. Bak şöyle BİM'e çok güzel e, şey gelmiş. Çay takımı. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Şöyle gayet de güzel bak. Şahane bir ürün. Öyle kalabalık ki yani bugün bayağı bir zorluk çekiyoruz. Ha, yüz yirmi lira bu da.
Bu dikiş kutusu da yüz yirmi liraymış.
E, dokuz parça kahvaltı seti var. Bunları size gösterelim. Benante'nin şöyle bir bakalım. Şöyle size göstereyim, size gösterebildiğim kadar model.
dört yüz otuz dokuz lira.
Şöyle bak. Bir de şu büyüğünü göstereyim. Bak ne kadar güzel. Şöyle bir tane daha göstereceğim. Dur şimdi.
Tamam.
Şurada değişik bir modelli. Hı. Şöyle. Ay bunlar çok güzel. Dur. Desenlerini şöyle göstereyim. Kişilik. Bunun fiyatı beş yüz doksan dokuz mu? Ha, dört yüz doksan dokuzdu.
dört yüz doksan dokuz.
Bak bunun farklı renklerini de gösterdik size. Şimdi böyle bir rengini bulduk. Bu da çok
Bir sürü rengi var. Demek ki bayağı desen gelmiş yani.
bir sürü rengi var. Evet. Şöyle göstereyim ben. Şöyle. Görebiliyor musun?
Ha böyle iyi. Ha böyle iyi.
Kızartma tencerelerinden yüz lira. Şöyle. Bak. Şeyi ne kadar ölçüleri. İşte yani böyle. Ölçü. Bir de bu şeyin şöyle bir rengi var. Bu da kızartma tenceresi. Şöyle şefin bir ürünü. yirmi iki santimmiş. Ben onu arıyordum işte, buldum. Şöyle bak. Biri yeşil gibi, haki gibi, biri de kahverengi. Şefin tavası gelmiş. Bu da iki yüz yirmi dokuz liraymış. Şöyle gördüğünüz gibi. Güzel bir tava ama baksana. Şahane.
yirmi sekiz santim. Bunu da erkenden bulduk.
Ocaküstü tost tavası gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak şunlar. Şöyle. Şöyle göstereyim de. Buradan nasıl çıkıyor bu? Ha şöyle. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Gayet de güzel bir ürün. Bak şurada şey var.
Bebek küveti.
üç yüz doksan dokuz lira. Şöyle katlanabilirmiş bebek küveti.
Ne kadar büyük bu ya. otuz üç litreymiş.
Hmm. otuz üç litre mi?
Hmm.
Bak bayağı da büyük.
Yeni gelecek ürünlerden. Şöyle. Bir de buzdolabı organizerleri var. Dur bakayım nasıl alacağım.
Anne şunu alır mısın ya? Alamadım.
Hı.
Heh.
Bak şöyle. Bunu gösterdim mi?
Yok. O aynısı değil mi?
Bakayım. Aynısı. Ben farklı zannettim de aynı. Kahvaltılık seti var arkadaşlar. Bunlar
Bu
yeni ürünlerden. Şöyle göstereyim size.
dokuz parça, fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira.
Şöyle bir göstereyim ben size bak. Şöyle.
üç parça bu küçükten var. Göstereyim. E nerede? Ay, iki parça küçükten, bir parça da büyükten var.
İki parça. Hı. Şöyle koyalım.
Yanlış olmasın. Toplam üç parça yani bu kayık tabaklar.
Evet. Şunlar da şunlar da altı parça bak.
Bunlar da altı.
Şöyle gösterelim.
Hı hı.
Bu şekilde.
Bunlar
Yeni ürünler. Şöyle. Tamam. Bir de bunu açıp gösterelim. Bak. Şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Çok güzel. Şöyle ayrıntılı bir şekilde bakın. Şöyle. Bunun farklı rengi de var. Dur onu da gösterelim. Şöyle yeşil. Bak. Bu da güzelmiş şöyle. Renk olarak. Ha bu şey. Şu dikdörtgen şeklinde, şu yuvarlak şeklinde.
Hı hı, modeli farklı.
Modeli farklıymış. Dur şimdi fark ettim onu da. Bak şöyle. Şunlara bakalım. Şöyle kek kalıbı var. Turta. Şöyle bakalım bunlara. Şefin bir ürünü.
Bir de şunlar var.
Tamam. Onlara da bir bakalım. Bunlar da hmm, aynı şekilde şöyle var bir de. Şöyle göstereyim daha net bir şekilde. Bak şöyle iki renkli.
Bak bu tepsinin böyle bir çeşidi daha var. Bunu da gösterelim. Demin zaten göstermiştik. kırk dokuz buçuk lira bunların fiyatı.
Evet. Bunu, bu yoktu da bunu da bulduk şimdi. Bu da güzelmiş ama renk.
Peki.
Tamam, bunları da bir gösterelim size. Bak şöyle pastacı şeyleri, e, ürünleri. Bunlar bende de vardı. Güzel bunlar. Ben de gittim ya pastacı şeyine.
Şöyle.
Şöyle maşa var. Bak gördüğünüz gibi.
Bak onun pembe rengi de vardı.
Pembe rengi de var. Açayım mı görünmesin?
Bilmiyorum ki.
Dur açayım, tekrar koyarız. Onda bir şey yok.
Tamam öyle yap.
Şöyle yapışkanlı ya. Tekrar koyuyoruz şimdi. Hı, şöyle.
Hmm, güzelmiş.
Bak bir de bu.
Bir de şu var.
Şöyle. Kaç tane köşe yapayım göstereyim yani.
Çeşitler bu şekilde. Bir de şu maşa var. Değişik uçlu.
Pembesi.
Ay dur.
O, onun ucu değişik.
Aha şöyle. Şey.
Ha şeyli. Bu düz, o farklı bak şöyle çatal gibi.
Çatal gibi.
Şöyle kesici bir alet var. Şunlar var.
Bir sürü çeşit var yani.
Bak şu var. Bunu gösterdim zaten.
Hı hı.
Şunun farklı rengi var. Bu şekilde. Tamam. Bak şöyle bordo rengi var. Şöyle pembiş rengi var. Şu çok güzel. Bakayım başka ne renkleri var. Bakalım şöyle. İki renk gelmiş herhalde.
Hı hı.
Başka da farklı bir şey görmedim. Böyle. Şöyle iki renk gelmiş.
Güzelmiş.
Çok güzeller.
Bir de şu şey kaplarını söyleyeyim. Bisküvi kapaklı saklama kapları.
Tamam.
İkili yüz on dokuz lira.
Bakayım şu.
Biz bunları erken çekimde göstermiştik zaten.
Aynen göstermiştik. Gene gösterelim.
Hı hı.
Bakayım ben bunu. Şöyle işte. Zaten göstermiştim size.
Aynen. Hı hı. Teker teker açıp göstermiştik. İki rengi var.